En güzel olan İslam'a teslim olduk biz Kur'an'a. Selam olsun Resulullah'a. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. En güzel olan İslam'a teslim olduk biz Kur'an'a. Selam olsun Resulullah'a. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Namaz bizim göz nurumuz, şehit olmak tek arzumuz. Kur'an sünnettir yolumuz. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Namaz bizim göz nurumuz, şehit olmak tek arzumuz. Kur'an sünnettir yolumuz. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. En güzel olan İslam'a teslim olduk biz Kur'an'a. Selam olsun Resulullah'a.